Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün hayatımda ilk defa bir cin çıkarma videosu izleyeceğim. Bu arada daha önce hiç cin çıkarma videosu izlemedim ve gerçekten hocaların cin çıkarabildiğini de bilmiyordum. Çok garip bir video izleyeceğiz yani bugün. Yani bugün bu videoyu beraber izlerken gerçek mi değil mi onu anlamaya çalışacağız. Çünkü bana videolar biraz garip geldi. İzleyince hep beraber anlayalım diye beraber izliyoruz. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Elini.
Evet, başladık.
Ne yaptın?
Yaktım.
Niye?
Ha?
Niye
Şu an bu
Senin
yaktın?
kadının içinde cin varmış.
yüzünden yaktım.
Hoca onu çıkartmaya çalışıyormuş. Bakalım ne kadar doğru.
Gidecek misin, gitmeyecek misin?
<laughs> Sen bana inanıyor musun?
Ne gülüyorsun abla? Komik bir şey mi var? Açıkta bir şey mi var? Neye gülüyorsun?
Sana ne inanacağım oğlum? Şeytana niye inanayım ben? Ha iblis?
Ha, kadının şu an içindeki iblisle konuşuyor.
Ne oldu? Çok mu canın yandı? Gidecek misin? Daha canını yakarım seni.
Benim canım yanmaz.
Emin misin?
Benim canım yanmaz kardeş.
Yanıyor mu?
<laughs>
<laughs> Recep
Ha?
Benim canım değil, onun canı yanıyor.
İvedik sahnesi gibi aynı.
Kimin canı yanıyor? Kimin canı yanıyor?
<laughs> Rabia'nın canı
Gidecek
Ne oluyor
yanıyor.
misin?
lan?
Gidecek misin?
<laughs> Of,
Gidecek misin?
Şey gibi.
hayır.
Recep İvedik 3'te cin çıkarma sahnesi var ya, aynı onun gibi.
Ha? Gidecek misin? Gidecek misin diyorum sana.
Nereye?
Abi alın ortaya dövün. Alın ortaya dövün. Gidecek misin? Gidecek misin?
Alın ortaya dövün mü?
Canını yakma onun.
Hı. Gidecek misin? Tekrar söylüyorum.
<laughs>
Dövdürdüğü kişiler sanırım Müslüman cinler, yani iyi cinler
Şeytana mı hizmet ediyorsun sen? Şeytana mı hizmet ediyorsun?
Ben onu tanımıyorum.
tarafından çıkartmaya çalışıyorlar onu.
Nasıl, iblis tanımıyor musun? Ha? Tanımıyorsun. Kime hizmet ediyorsun peki?
Kimin adamısın sen diye soruyor bence.
Onun gözüne girmek için şimdi Rabia ile uğraşıyorsun, öyle mi? Hı? Abi eziyet edin.
Eziyet edin diyor.
Tamam, onun parmağını acıtma.
Gidecek misin, gitmeyecek misin? Hı? Seninle çok kötü uğraşırım bak.
Anam ne oldu lan?
Sen beni tanıyor musun?
Of, Rabia tanıyor.
Beni tanıyor musun? Sen tanıyor musun beni? Tanıyor musun sen beni? Tanıyor musun? Beni tanıyor musun? O öldürdüğüm arkadaşlarını gördün mü?
Mehmet'i mi?
He.
Aha, Mehmet kim?
Mehmet değildi onun ismi. Zuzula'ydı.
Zuzula mı? Zuzula diye isim olur.
Ha?
Arkadaşlar kolonya buyurun şöyle.
Ha?
<laughs> Hmm.
Ha. Sen de ölmek istiyor musun?
Şu an bu kadınla mı konuşuyor,
İstiyor musun sen de ölmek?
Hep onun elini yaktım.
içindekiyle mi?
Sen de ölmek istiyor musun?
Onun elini yaktım. Bunun hesabını senden soracağım.
Kaç kişiyle?
Hmm.
Hadi, hadi gel sor o zaman. Gel sor.
Ne oluyor lan?
Gel sor. Gel sor. Gel sor.
Gülüyor mu ağlıyor mu? Yüz ifaden ağlıyor gibi.
Gel.
Sesin gülüyor gibi.
Korkuyorum.
Aha, korkuyorum diyor.
Kimden, benden mi korkuyorsun?
Of.
Hı?
Oğlum bu ne lan böyle?
Oğlum sabaha kadar uğraşırım seninle. Gidecek misin, gitmeyecek misin? Hı? Gidecek misin? İyi sen bilirsin. Başlıyorum.
Ne yapıyor? Başlıyorum dedi, bitti video. Muhtemelen başlıyorum dedikten sonra arkadaşlar şey oluyor. O hani dövün falan filan diyor ya, eziyet ettirmeye başlıyor bence. Bakın bir video daha var.
Beni tanıyor musun?
Aşık Yahudi cini çıkarma videosuymuş. Bu kadına aşıkmış buna musallat olan cin.
Beni tanıyor musun İfrit? Hı?
Öyleymiş.
Cevap ver şimdi bakalım. Tanıyor musun beni?
Sen böyle birkaç vakayı kurtardın biliyorum.
Hı?
Ama tanımıyorum ben seni.
Tanımıyorsun. Hangi dine mensupsun?
Yahudiyim.
Yahudisin. Kaç yaşındasın?
Yahudi.
158.
158 yaşındasın. Benden korkuyor musun?
158 yaşında.
Senden
Ha, korkuyor musun benden?
Senden korkmuyorum.
korkmuyorum.
Korkmuyorsun. Allah'tan korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Allah. İblisten korkuyor musun?
Oha!
<laughs> Korkmuyorum.
İblisten de korkmuyorsun. Ama iblise hizmet ediyorsun.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Videonun kurgu olsa, tamam bu videonun kurgu olduğunu düşünürsek bu kadın kendini niye böyle
O benim arkadaşım.
İblis senin arkadaşın.
bir hale sokup videoya yayınlattırsın ki? Çünkü bu video milyonlarca izlenmiş.
İblis mi gönderdi seni bedene?
Neden bir insan kendini bu hale sokar?
Seviyor musun sen bu kızı?
Bence bu videolar gerçek abi.
Çok seviyorsun.
Çok
Kaç yıldır bedendesin?
Olabilir yani. Cin musallat olabiliyor insanlara.
15.
15 yıldır bedendesin. Eşinden de sen mi ayırdın? Hı?
Eşi onu sevmiyordu ki.
Yani sen mi ayırdın kocasından?
Uğraşmadım çok fazla.
Oo.
Ben hep oradaydım ama onlarla uğraşmadım çok fazla.
Kendileri ayrıldı.
Eşi sevmiyordu onu zaten.
Ha, eşi sevmiyordu onu.
Yani içindeki eşini sevmiyormuş, o yüzden ayrılmışlar.
Peki çıkmak istiyor musun?
Hayır.
Seni kim yarattı?
Allah!
Allah yarattı. Peki seni yaratan Allah'ı niye sevmiyorsun?
Aferin, bunu biliyor olman güzel.
Öyle iblis sevmiyor.
İblis sevmiyor diye sevmiyorsun. İblisi kim yarattı? Onu da Allah yarattı değil mi?
Evet. Hadi bir soru. <laughs> Çok güzel bir soru.
Peki bir gün öleceğini biliyor musun?
Baga girdi kız.
Ölmezsin. Niye ölmezsin? Ama şimdi ben istersem seni Allah'ın izniyle bir dakikada öldürürüm.
Öldüremezsin.
Niye?
Öldüremezsin.
Neden?
Sana ben çok güçlüyüm.
Allah
Senin
Çok güçlüsün.
Allah.
önceki vakalarına benzemem.
Sen benim önceki vakalarımı biliyor musun?
Çok fena. Çok fena. Bozarım senin üstüne gelirim. Çok fazla iblis.
Oo, çok fena bozarım seni diyor.
Sıkıntı yok. Hangi kabiledensin?
Bir tık sokak ağzı konuşuyorlar böyle.
Hangi kabiledensin?
Sermut.
Sermut kabilesindensin.
Sermut mu? O ne lan? Oğlum ne garip kabileler var ya.
O zaman padişaha bağlı değilsin.
Amir cin var. Bunun söylediği var.
Hı?
Bir ton var yani.
Yok sizde. Azgın cinlerdensiniz. Cin misin, ifrit misin sen?
Azgın mı?
Cin misin, ifrit misin? Cin misin, ifrit misin? Cevap vermezsen eziyet ederim. Cin misin, ifrit misin?
Cevap vermeyeceğim.
Eziyet edin.
İflit ne lan? İflitin ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
Eziyet edin. Eziyet edin. Et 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 et.
<laughs> Hayır, cevap vermeyeceğim.
Eziyet edin. Eziyet edin.
Eziyet edin diye kime diyorsun abi?
Cin misin, ifrit misin?
Eziyet ediyor edin dedikleri sana senin yanında bulunan cinler mi?
Tamam bırakın, sıkmayın bırakın.
Onu anlayamadım ben.
Cin misin, ifrit misin? Cevap ver.
İfritim.
İfritsin.
İflit ne demek? İflitin ne olduğunu bilmiyorum ben bu arada.
Peki bir gün öleceğini biliyor musun?
Siz videoyu izleyin, ben o arada bakıyorum arkadaşlar.
Hı?
Devam edin.
Biliyorsun. Peki öldüğün zaman Allah'ın huzuruna çıkacağını biliyor musun?
İflit ne demek? İflit ne demek?
Biliyorsun.
Biliyorum.
Peki bunların hesabını Allah'ın soracağını biliyor musun? Hı?
Kızgınlıkla ortalığı birbirine katan kimse diyor.
Biliyor musun?
Doğu masallarında, efsanelerinde ve Kur'an'da cinlerin en güçlüsü ve korkuncu, çok kötü ve korkunç cin.
Biliyor musun? Ne cevap vereceksin peki Allah'a? Hı?
Bütün insanlar gibi ben de günah işledim diyeceğim.
O da diyecek o zaman bütün insanlar gibi sen de hiç çıkmamak üzere cehenneme gir diyecek. Girecek misin hiç çıkmamak üzere cehenneme? Hı?
Cehennemi biz yarattık. <laughs>
Oha.
Cehennemi Allah yarattı.
Cehennemi
Sizi de ateşten yarattı.
Oha.
yarattık.
Tamam mı? Sizi de ateşten yarattı. Şimdi cehennem ateşten olduğu için cehennemin sana bir şey yapmayacağını mı düşünüyorsun? Öyle mi?
Bu video bence kurgu değil arkadaşlar. Böyle kelimeler insanı dinden çıkartır yani.
Çakmak var mı amca? Bir çakmak ver bakalım.
Bir video uğruna böyle şeyler yapacaklarını düşünmüyorum.
Çakmak ver bakalım ateş yakıyor mu bunu? Bakalım ateşten ya bu. Ateş yakıyor mu bunu? Bakalım mı?
Bak.
İsmin ne senin? Ha?
Söylemem. Onu söylemem.
Eziyet edin. Oğlum korkma, yakmak için söylemiyorum. İstersem öğrenirim senin ismini. Ben sana soruyorum.
Söylemeyeceğim.
Söyle bakalım. İsmi ne?
Söylemeyeceğim.
Eziyet edin. Eziyet edin.
Eziyet edin dedikçe vücut titremeye başlıyor.
Eziyet edin.
Görüyor musunuz böyle? Dur böyle gidip gidip geliyor vücudu.
Eziyet edin. Tamam bırak, sıkma bırak.
Ağlıyor lan.
Bırak sıkmayın. Sıkma sıkma tamam bırak. Şimdi Zafer ismi ne?
Abi sen kime sesleniyorsun? Ben bunu anlayamıyorum ya.
Zafer. Zafer.
Allah Allah.
Bak bu kızı sen bedenindeyken ağlama tamam. Sakinleştirin bedeni. Sakinleştirin. Dede sakinleştirin bedeni. Hem bir sakinleştirin bedeni. Bak sen bu kızın bedenindeyken bu kızı hasta ediyorsun. Üzüyorsun. Tamam mı? Üzülmesini istiyor musun bu kızın?
Hayır.
İstemiyorsun. Ama sen bunun bedenindeyken bu kız üzülüyor, hasta oluyor. He? Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Seni bu bedenden alalım. Tamam mı? Bak ben seni yakmak istemiyorum. Tamam mı? Seni bu bedenden alalım, kendi alemine gönderelim. Tamam mı?
Olmaz.
Niye olmaz?
Ondan ayrılamam.
Ama bak sen şu an cinler aleminde cinlerle arkadaşlık
Ondan ayrılamam diyor.
Onu çok
Oğlum çok...
yapman gerekiyor.
seviyorum.
Çok seviyorsun. Ama o seni sevmiyor.
Oğlum ne kadar sadık bir cinmiş lan.
He?
Seviyor.
O seni sevmiyor.
Normal insanlar gibi olamamış bak.
O seni sevse beni çağırmazdı buraya.
Seviyor.
Düşün. Cin bile ne kadar sadık.
O seni sevseydi beni buraya çağırmazdı.
Seviyor.
Bazı insanlar bu kadar sadık değil.
Nereden biliyorsun seviyor?
O yüzden
Seviyor işte.
Ama o seni sevse beni çağırmazdı buraya.
alkışlıyorum. <laughs> Estağfurullah ya.
Benden başka kimseyi sevmez.
He?
Benden başka kimseyi sevmez.
Bu ne oğlum, çok garip.
Bak sen şu an seni seveceğin bir Allah, tamam mı? İki de evlenmek istiyorsan kendi aleminde cinlerle ancak arkadaşlık yapabilirsin. Tamam mı? Bak dönüşün Allah olacak. İnne dine indellahil İslam. Allah nezdinde hak din İslam'dır. İslam'ı seçmeden ölürsen kafir olarak öleceksin. Allah'a da bunların hesabını veremeyeceksin. Hiç çıkmamak üzere de cehenneme gireceksin.
Çok doğru.
Bak ben sana Allah rızası için telkinde bulunuyorum. Yoksa ben seninle hiç konuşmam, yakarım bitiririm işini.
Ama yakarsan abi senin de başına bela olmazlar mı?
Tamam mı Zafer? İsmin de güzelmiş bak, Müslüman ismiymiş isminde. Hı? Müslüman olmak ister misin Zafer?
Zafer miymiş ismi?
Hı?
Helal lan Zafer. Bayağı sadık biriymiş.
Bazen istiyorum.
Bazen istiyorsun. Bu kız sayesinde tanıyabildin mi Allah'ı?
Evet.
Tanıdın değil mi? Peki kızı niye inançsızlığa sürüklüyorsun Zafer? Hı?
İnanırsa olmaz.
Hı. İnanırsa olmaz.
Kullanamam.
Kullanamazsın.
Aa.
O zaman gel sen de Müslüman ol.
Acaba nasıl kullanıyor? Çok merak ediyorum ya.
Tamam mı? Ben sana zarar vermeden bedenden çıkarayım seni. Seni öldüreceklerinden falan korkuyorsan diğer ifritlerin, seni Kabe'ye göndereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Orada Allah için yaşayacaksın. Korkma, ben sana zarar verdirmeyeceğim.
Aha kabul etti. Tamam dedi vallahi.
Sana zarar veremeyecekler.
Tamam dedi.
Tamam mı kardeşim? Tamam mı?
Ha kardeşim dedi.
Hı.
Tamam dedi lan. Vallahi tamam dedi. Yemin ederim cini adam Kabe'ye yolladı. Bilmiyorum bu videoların gerçeklik olasılığı bilmiyorum. Ya gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiçbir bilgim yok bu konular hakkında. Bir tık gerçek gibi geliyor. Yani şöyle düşünün. Milyonların izleyeceği bir videoda siz kendinizi bu hale sokar mısınız? Bak milyonlar izliyor sizi. Yani bence kimse kendini bu hale sokmaz. Cinler bir insana musallat olabilir mi? Evet olabilir. Böyle şeylerin gerçek yaşanmış şeyler var zaten. O yüzden gerçeklikle böyle yalancılık arasının ortasında bir yerde kalarak bu videoyu bu şekilde bitirmek istiyorum. Eğer bu tarz videoların devamını da istiyorsanız kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.